Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Ki en önemli şey tabii ki sağlığınız. Her zaman için en önemli şey, en önemli zenginlik sağlık biliyorsunuz diyerek hemen bugünkü seansımıza bakalım hangi soruyla başlayacağız diyorum. Ve yine sizin yorumlarınızdan gelen ve sizin yorumlarınızdan yola çıkarak sizin merak ettiğiniz bir sorunun cevabını arayacağız hep birlikte. Ayrı olan çiftler için bakalım ayrı olan çiftlerde dişil enerjiler ya da eril enerjiler ne durumda imiş? Yani ayrı olan çiftler için bir açılıma niyet ediyorum. Bütün güzel enerjimi sevgiyle melek kartlarıma veriyorum. Ve yine her zaman olduğu gibi bütünün hayrına olması dileğimle kartlarımı karıştırıyorum ve sizlerin adına niyetleyerek kesiyorum. Ve sizler her zaman yaptığınız gibi kendinizi eril enerjiyseniz dişil enerjiyle kendinizi, dişil enerjiyseniz eril enerjiyle kendinizi niyetliyorsunuz. Bakın buradasınız. Hemen şöyle kartlarımı da göstereyim. Evet, dişil enerji kartım ve eril enerji kartım burada, bakın şöyle göstereyim. Eril enerji ve dişil enerji. E, niyetliyorsunuz. Ayrı olduğunuz kişiyle kendinizi niyetliyorsunuz. Yine her zaman olduğu gibi kartlarıma odaklanıyorsunuz, rezone oluyorsunuz. Evet. Yine ayrı olduğunuz kişiyle kendinizi düşünüyorsunuz. Bakalım ne durumdaymışsınız? Eril enerji ne durumda? Dişil enerji ne durumda? Bakalım melek kartlarımdan ayrı olan çiftler için nasıl mesajlar gelecekmiş? Öncelikle ilk niyetimi eril enerjiye niyetleyerek kartlarımı seçiyorum. Evet, bakalım bakalım eril enerjiler ne durumda imiş? Bakalım melek kartlarımdan nasıl bir cevap gelecek bize. Evet. Bir tane daha alalım. Evet. Eril enerjinin kartlarını çektik. Bakalım dişil enerji ne durumdaymış ayrı olan çiftlerde. Bakalım dişil enerjiye nasıl bir mesaj gelecek. Evet.
Evet. Şuradan da alalım bakalım. İki tane daha alırsak tamam. Bir tane şöyle alalım. Bir tane de şunu alalım. Evet. Dişil enerjinin kartlarını da seçtim. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Ayrı olan çiftler için eril enerji ya da dişil enerji ne durumda sorusuna cevap arayacağız hep birlikte. Öncelikle dişil enerji bakalım bu ayrılıkta ne durumdaymış? Bir bakalım bakalım. Şimdi dişil enerjiler için. Evet, dişil enerjiler. Ee, haber bekliyorsunuz. Ayrı olan çiftlerde dişil enerjiler bu ara haber bekliyor ve e, gözü yolda, ayrı olduğu kişiyle ilgili belki gelir, belki bir adım atar umudu içerisinde olduğunu net bir şekilde görüyorum. Aynı zamanda dişil enerjilerin, bakın benim artık bu kartımı her biriniz çok net bir şekilde biliyorsunuz. Benim kanalımın sürekli takipçileri şu kartımın asıl olan anlamının büyü olduğunu artık çok iyi biliyorlar ki biz bunu çok kullanmıyoruz. Özellikle ben kötü enerji diyorum tabii ki. Özellikle bu ayrılığın sebebinin bir kötü enerjiden kaynaklı olduğunu düşünüyor. Tabii ki ben buna biliyorsunuz kendi sistemim gereği çalışma kartı olarak adlandırıyorum. Aynı zamanda bunu çalışmaya da tabii ki e, yönlendirebiliriz. Çok çalıştığını, bu yüzden dolayı da bu ayrılığının da e, bu işkolikliğinin ya da çalışmasının da etkisi olduğunu düşündüğünü görüyorum burada dişil enerjinin. Ama e, tabii ki yoğun olarak e, kötü enerjiye de odaklı, zira emin olmak istediği, ikna olmak istediği bir şeyler var dişil enerjinin eril enerjiyle bağlantılı. Hemen devam ediyorum. Evet, e, dişil enerji, eril enerjinin gerçekten ondan net bir şekilde uzaklaştığını, hatta belki de başka bir şehre gittiğini ya da başka bir e, yerlerde olduğunu düşünüyor. Ya da bunun tam tersi, belki de dişil enerji eril enerjiden uzaklaşıp gitmek, başka şehirlere e, tamamen e, ne bileyim e, yerleşmek arzusu ya da düşüncesi içerisinde olduğunu görüyorum. Zira dişil enerjinin eril enerjiyle bağlantılı hala huzursuz olduğunu görüyorum. Çünkü çok huzursuzluklar yaşamış dişi eril enerjiden kaynaklı. Yani bu ayrılık e, dişil enerjide ciddi anlamda huzursuzluklar yaratmış. Aynı zamanda üçüncü şahıslar, bakın üçüncü şahıslar Dişil enerjide ciddi anlamda etkide. Yani e, eğer ki bu ayrılığı isteyen dişil enerji ise etrafındaki aile olabilir, arkadaşları olabilir, özellikle kadın figürlerinden çok etkilenmiş ya da ya da eril enerjinin hayatındaki üçüncü kadından dolayı e, çok etki altında olduğunu ve hala o, o kadından kaynaklı e, kendi içinde bir kavga ettiğini ya da hırs yaptığını ya da kendi adına bir kin, nefret ya da öfke beslediğini burada net olarak gösteriyor melek kartlarım. Ama ve lakin her şeye rağmen eril, dişil enerjinin bu ayrılıkta hala eril enerjiye karşı sevgi, sadakat ve bağlılık, hatta aşk duygusunun devam ettiğini burada ki aşk görüyorsunuz. Hemen göstereyim aşk kartımı e, olduğunu görüyorum. Bunun haricinde de hala e, dişil enerjinin ayrı olmalarına rağmen eril enerjiyle bir şekilde bir ortamda ya da bir e, şöyle sosyal medyada olabilir tabii ki bu. Hani bir sosyal medya, medya ortamında ya da bir şekilde görmek ya da takip etmek amaçlı e, diş, eril enerjiyi e, t, takip ettiğinde burada görebiliyorum. Ve son olarak ayrı olan çiftlerde e, dişil enerjinin durumu ne imiş sonuç kartı? Evet, dişil enerjinin durumu, dişil enerji gerçekten bu ayrılıkta tamamen dengelerini bozmuş durumda. Yani düzeni, dengesi, her şeyi bozulmuş. Hani insanın düzeni ve dengesi nasıl bozulur? İşte evlisin, boşanırsın, sevgilinden ayrılırsın, işinden ayrılırsın gibi. Hani o ayrılık ve düzen bozukluğu e, dişil enerjiyi çok etkilemiş ve şu anda, şu anda hani ayrılıkta dişil enerji ne durumda dersek, şu anda dişil enerji bunlara rağmen o düzenini, o tertibini tekrar yerine koyma telaşesi içinde. Yani bir şeylerin artık dengelerini ve düzenini e, kurma derdinde olduğunu burada görüyorum. Bakalım bakalım eril enerji ne durumdaymış? Eril enerji bu ayrılık olan çiftlerde eril enerjideki durum neymiş bakalım. Evet, evet, eril enerjiler, işte klasik eril enerjiler. Eril enerjiler e, haksızlığa uğradığını düşünüyorlar. Yani direkt kafalarında mahkeme yapıyorlar bu ayrılıkla ilgili. Hani kendilerini haklı görüyorlar klasik bir ego olarak.
Yani ben haklıydım, bana haksızlık yapıldı gibi. E, tabii ki e, biraz e, belki de görüştükleri ya da etkisi altında kaldıkları bir kadının varlığı da burada net. Hani belki bu tabii yine erillerin günahını almayalım. Belki çok samimi dostları vardır, arkadaşları vardır. Onlarla dertleşiyor da olabilir. Hani bu ayrılıkla bağlantılı. Çünkü haksızlığa uğradığını düşünüyorlar net bir şekilde. Ha, aynı zamanda da tabii onur ve gurur yapıyorlar. Ego, yani klasik eril egosu, yani gördüğünüz gibi güçlü olan benim, güç bende. İşte ben asla işte bu e, ayrılık oldu, ben artık yapacağımı yaptım. Belki harekete geçtim ama dişil kabul etmedi. Ya da işte dişilden gelecek bir hareket oldu da erilin bir egosu yükseldi gibi bir durum söz konusu melek kartlarıma göre. Çünkü direkt eril enerjinin güç bende, ego ben, yani hani güçlü olan benim kafasında görülüyor. Ama ve lakin buna rağmen de çok enteresan, hani belki kendi iç dünyasında eril yalnız kaldığında ya da elini kolunu bağlı ve çaresiz hissettiği anlar da oluyor bu ayrılıkla ilgili. Ha zaman zaman demek ki bazı üzüntüleri de oluyormuş. Ee, aynı şekilde eril enerjinin de dişil enerjiyle bağlantılı. Hani bu ayrılıkta evet bir hainlik ya da bir ihanetin söz konusu olduğunun farkında ama kendi yaptığı bir ihanet ama dişil enerjiden geldiğini düşündüğü bir ihanet var aklında. Ve hatta bununla ilgili de zaman zaman aslında hani bir konuşsam, bir e, dişile bir adım mı atsam, bir ciddiyetle bir gitsem, yaklaşsam, konuşsam ama ama işte bunun karşılığını verimsizlik olarak alırım. Hani istediğim sonuca ulaşamam düşüncesinde olduğunu söylüyor melek kartlarım. Ama her şeye rağmen eril enerji enteresan bir şekilde bu ayrılıkta zafer kazandığını düşünüyor. Hani ben mücadele ettim, ben yapacağımı yaptım ama e, istediğim zaferi de elde ettim. Hani bu ayrılık oldu ama benim istediğim gibi oldu ya da ben istedim de oldu gibi. Buna rağmen de düşünceler ve projeler içerisinde. Hani bu zaferi elde etmiş ama sanki hala işte ben e, dişil enerjide e, bu zaferi kazandım ama düşüncelerim de var. Daha projelerim var, daha bitmedi diyor bu ayrılıkla ilgili. Ve aynı zamanda eril enerji hırs yapmış bir şeyleri. Bak eril enerji de hırs yapmış. Yani kıskançlık da var. Hani dişil enerjiyi hala kıskanıyor ayrı olmasına rağmen. Bir kıskançlığı var, bir hırsı da var. Ama ve lakin Eril enerji de dişil enerjiyle bağlantılı. Hep fedakarlığı yapan benim. Aslında hep kendimden taviz veren benim. İşte bunca işimin gücümün arasında belki ona ben zaman ayırdım. Belki ben daha çok bu ilişkide fedakarlık eden ya da verici olan taraf ben oldum. Ama e, hiçbir şey istediğim gibi olmadı. Karşı taraftan istediğim karşılığı alamadım düşüncesinde imiş bu ayrılık e, zamanında. Hadi bakalım sonucuna bir bakalım Eril'in. Evet, Eril'i gördüğünüz gibi şizofren kartım çıktı. Sakın eril enerjiler bana burada kızmayın. Tabii ki biliyorsunuz biz burada mecazi anlamda kullanıyoruz şizofreni. Yani eril enerjinin aslında bakın e, dişil enerjiden daha çok psikolojisi bozulmuş. Yani bu ayrılık eril enerjiyi gerçekten psikolojik olarak son derece etkilemiş. Çünkü eril enerjinin kafasına takıntı yaptığı ya da takıldığı daha fazla noktalar olduğu e, aşikar burada. Ee, ama bir şeyleri artık eril enerji biraz böyle akışa bırakmış. Hani su akar yolunu bulur misali. Yani sonuç olarak burada dişil dengeleri yerine oturtmaya çalışıyor ya hayatıyla ilgili. Eril enerji de bozulan psikolojisini düzeltme peşine düşmüş olarak gösteriliyor bana. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Bugünlük de benden bu kadar. Ee, sizin istekleriniz benim için bir emirdir. Her zaman baş tacıdır. Ee, lütfen yorumlarınızda eğer bütüne hizmet edecek kafanızda merak ettiğiniz sorular var ise lütfen bana iletmeye devam edin. Ee, bunlar benim için çok kıymetli. Gördüğünüz gibi ben tamamen sizin yorumlarınızdan yola çıkarak açılımlar yapmaya gayret ediyorum. Ee, bu yüzden dolayı da hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Ve hepinizin o güzel sevgi dolu kocaman yüreklerinden sevgiyle öpüyorum. Lütfen sevgiyle kalın, hoşça kalın.